Evet, değerli takipçiler, Anadolu turnemiz başladı. Ata topraklarına doğru seferdeyiz. İnşallah. Fakat tabii yol bir çile. Sıcaklık şu an 36 derece. Belki de son günlerin en büyük sıkıntılı sıcak günleri. Tabii ki bir de otobanda tamirat olması, bu işlerin yazın yapılması gerekiyormuş. Evet, biz herkesi en azından ata topraklarına gitmeye davet ediyoruz. Ve ana ata baba mezarlarına sahip çıkarsa torunlarınızı, çocuklarınızı alıp sizin de arkanızdan o topraklara gidip amin diyenler çıkar diye düşünüyorum. Evet, biz Kastamonu yiğit insanların olduğu bölge.
Sevgiyle çıkın yola, sevgiyle çıkın yola, çalışmak yarış olsun.
Biz sevgiyle yola çıktık.
Öyle bir eselim ki, öyle bir eselim ki rüzgarlar barış olsun.
Evet, barış rüzgarları esiyor inşallah. Bu haçlı savaşları son bulur diyoruz. Haydi gençler, hey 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 hey. Haydi, haydi gençler, haydi, haydi gençler, haydi. Haydi gençler. Cambaza bakmayın, uyanık olun. Vatan elden gitmeden vatanınıza sahip çıkın. Maden yasası, iklim yasası. Bakın, topraklarımızı yavaş yavaş birilerine peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Bunları kontrol etmek lazım. Köyünüze birileri, yabancı biri geldi mi, bu profesör olabilir, bilim adamı diye bilim adamları olabilir. Bir takım kişi ve kuruluşlar içimizdeki işbirlikçileriyle oralardan numune alıyorlar. Aldıkları bu numunelerde değerli bir madense hemen yukarılardan işlerini hallediyorlar. Yine oradaki yerleşik düzenin köleleriyle birlikte topraklarımızı şehit kanlarıyla aldık. Böyle elden vermeyeceğiz. Vermiyoruz. Tabii ki ülkemizin menfaatine değeri yüksek olan madenler bulunursa, ama bunu bir Alman, Hollanda, Kanadalı şirkete %5 karşılığında değil. Kendimiz arayalım, kendimiz bulalım, bu anlaşmaları iyi yapalım diyorum. Topraklarınıza sahip çıkın diyorum. Hepinize ata topraklarına sahip çıkın. Köyünüzde, çevrenizde yabancılar gelirse mutlaka onların bört, böcek, kurt, kuş, kuzu topluyorlar. Endemik bitki topluyorlar, kaçırıyorlar ülkelerde. Ben başbakanlıktayken 16 tane böyle dosyada Toroslar'da, Sivas'ta, bilhassa Trabzon'da, yaylalarda, Kastamonu'nun 109 N9 bitkisinin 8'ini gümrükten çıkarırken yakaladık. Bunlar ne yapıyorlar? Bunları alıyorlar, ebter hale getiriyorlar. Ondan sonra tekrar ülkeye gönderip yeni değiştirilmiş olarak işte buğdayı düşünün. Bizim ata kara kılçık siyez buğdayı DNA 14 iken şimdi 42'ye çaprazlandı. İşte bu top getirildi bunlar. Önce 22, 26'ya çaprazlandı. Kara buğday dendi vesaire. Ve içindeki gluten oranı %8'den %40'lara kadar yükseldi. Ne oldu? Çölyak hastalığı, bağırsak emilimi, kanser arttı. Uyanın. Hibritleme yapıyorlar. Bakın bunları söylüyorum. Defalarla söylüyorum. Evet. Şu an cambaza bak deyip memleketi soyanlar var. Bunlara fırsat vermeyelim. Bunları CİMER'e yazalım inşallah. Barış sürecinin de bir gün önce Haçlı seferlerinin son bulması dileğiyle kan tükürüp kızılcık şurubu içtik diyoruz. Sonlanmasını istiyoruz. Bu süreci istemeyenler var içimizde. İnşallah bu mesele rahmetli Özal döneminde beraber çalıştık. Halledemedi, canıyla ödedi. Bir generalimiz, jandarma 6 tane subayımız, çok yakın mesai arkadaşımız canından oldu. O zaman rahmetli Özal'a demişti Büyük Baba Bush, gel bu Musul, Karkük, Bağdat, Halep'e kadar sana verelim. Bakın iyi dinleyin. Alın buraları, nasılsa biz müttefikiz, NATO üyesiyiz. Sizinle buraları kontrol edelim. Örf, Adene, dilini, kültürünü biliyorsunuz. Eski Osmanlı bakiyesi. Fakat içimizdeki o devşirme vatan hainleri, bir tarafından bir yerlere bağlı olan, İngiliz'den madalya alan, Amerika'dan şilt alanlar, eğitim alanlar, biz de buralara gittik ama satılmadık. Gittiler nümayişler, biri milliyetçilik adına, biri İslam adına o anlaşmayı geçirmediler. Onlar bu ülkede başbakan oldu sonra, cumhurbaşkanı oldu, bakan oldu. Ne oldu? 40 sene geçti. Bütün enerjimizi buraya harcadık. İnşallah bu sefer hakikaten bağrımıza taş basıp bu Haçlı Seferi'nin son bulmasını istiyoruz. Bir gün önce bunu son bulup bütün enerjimizle hem askeri alandaki bu çalışmalarımız, Aselsan'daki savunma sanayindeki çalışmalarımız yanında esas olarak ya biz savaşta mıyız? 21. yüzyıldayız. Biz NATO üyesiyiz. Biz neden silahlanıyoruz? Tamam, üretip satalım. Üretip satalım. İspanya'ya 25 tane Hürkuş satmışız. Ne güzel. Ama savaş zamanı değil. Biz NATO üyesi niye olduk? Neden Avrupa ülkelerinin hiçbirinin ordusu yok? Neden yok? Çünkü adam NATO'ya üye. Kalkınmasını harcıyor, üretimini harcıyor, tarlasını harcıyor, çiftçisini harcıyor. Mazoto sübstansı yapıyor.
Asla Türkiye'de zeytinlerin sökülmesine razı değiliz. Kesinlikle razı değiliz. Altında çok değerli, belki 50 kat fazla belki bir maden bile olsa iyi düşünmek lazım gelir diye düşünüyorum. Ben Cumhur İttifakı Hükümeti lideri Tayyip Erdoğan'ın ve devletin adamı Türkmen Bey Devlet Bahçeli'nin bu konulara hassas olduğunu biliyorum. İnşallah böyle basit şeyler için tamam Kızılçam'dır, Karaçam'dır, bu dağlar boş duracağına bu rezervlerimizin hepsini değerlendirelim. Ama zeytin ağacını keserek değil. Bugün benzin 40 lira, hadi 50 lira, zeytin 500 lira. Zeytinyağı 10 kat fazla, stratejik bir ürün. Yanan yerlere zeytin dikin. Geniş yaprak ağaçlar dikin. Tüy bitti dilimizde. Ülkeyi yöneten liyakatsız, ehliyetsiz 3-5 tane adam getiriliyor. İşte bakan yapılıyor, genel müdür yapılıyor. Bugünkü bakanımızı tenzih ederim. Çalışkan hemşerim İbrahim Bey çalışıyor, gayret ediyor. Ama içimizde hain çok. İnşallah bunların hepsi hallolacak. Düzlüğe çıkacağız ve Türkiye'nin kurtuluşu 2027-2028'de Allah'ın izniyle olacaktır diye düşünüyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bütün bu toprakları bize vatan yapan şehitlerimize, ana ata babalarımızın ruhları için El Fatiha diyoruz. Allahümme salli ala
Şu garip halimden bilen şiveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor.